Kadınlar yüz yüze tanışmada neye dikkat ederler biliyor musun? Senin bunu sürekli olarak yapıp yapmadığına. Peki bunu nasıl kıracaksınız? Nasıl bunu engelleyeceksiniz? Öncelikle hazır kalıp cümleler kullanmaktan çıkmanız lazım. Herkese gidip seni geçerken gördüm, beğendim tarzı cümleler kullanmayın. Herkesi görüyorsun, herkese bunu söylüyorsun ve bunu otomatik bir robot gibi ifade ediyorsun. Kadın bunu duyduğunda kendisini geri çekiyor. Çünkü sen bunu bugün onlarca kişiye yaptın. Neden seninle konuşsun? Neden sohbete devam etsin? Eğer kadınlarla bu şekilde tanışıyorsanız kadınlara bunu hissettirmeyin. Bunu daha özel bir şekilde yapın ve herkese gerçekten de yapmayın. Her kızı beğenmeyin. Kendi öz saygınız olsun. Kız tipiniz değilse konuşmayın. Sohbete devam etmeyin veya sohbete başlamayın. Kendi tanımak istediğiniz insanlarla konuşun ve sohbete başladığınızda amacınız onu tanımak olsun. Evet, biz erkeğiz ve görsel varlıklarız ama amacımız direkt sekse gitmek olmasın. İlk başta onu tanımak olsun ve bu şekilde ilerleyelim. Bunu bu şekilde yaptığınızda karşınızdaki insan bunu gerçekten saf bir niyetle yaptığınızı ve gerçekten onu beğendiğinizi düşünür ve sizinle o şekilde konuşur. Çünkü onlar da daha önce bu şekilde birisiyle tanışmamış oluyor. Çünkü çoğu erkeğin cesareti yok.